Hepinize yeni bir günden selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bilmiş olduğunuz gibi bundan önceki videomda annemin salon turunu sizler için çekmiştim. Fakat o videoyu attıktan sonra normalde bugün planım günlük bir vlog çekmekti. Ama o videoyu attıktan sonra birkaç kişi bana ondan önceki videolarımı da mutfağında annemin çektiğim için annenin mutfak turunu da çeker misin dedi. Sanırım mutfak renkten ötürü biraz dikkat çekti. Bu yüzden annemin mutfak turunu da sizler için çekme kararı aldım. Şöyle birazcık toparladım, temizledim ve mutfak turu ve mutfak düzeni videosu çekmeye karar verdim. Şimdi isterseniz fazla vakit kaybetmeden sizlerle birlikte bu mutfağın turunu ve düzen videosunu çekmeye başlayalım. Öncelikle mutfak kapısından içeriye girdiğinizde hemen sağ tarafınızda şöyle bir su dispenseri var. Ayrıntı bir resim göstereyim, ondan sonra anlatayım isterseniz. Arkadaşlar annem bu su dispenserını alalı bayağı birkaç yıl oldu. Benim önceki videolarıma dikkat ettiyseniz benim evimde de görmüşsünüzdür. Sadece markaları farklı ama özellikler aynı. Sadece benimkinin şu orta kısmında bir de ılık su seçeneği var. O kadar. Ama benimki de dijital değil. Anneminkisi dijital. Şu şekilde su dispenserları çok iyi oluyor. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Kışın sıcak su ihtiyacınızı, yazın da soğuk su ihtiyacınızı anında karşılıyor. Ve kullanışlı. Yani su sebil de diyenler var, su dispenser diyenler de var. Kesinlikle almanızı öneririm diyeyim. Mutfağa girdikten sonra burada hemen sağ tarafınızda böyle aynalı dolaplarımız var arkadaşlar. Şu şekilde beni de görebiliyorsunuz zaten. Alt dolaplarımız böyle fuşya şeklinde. Şimdi ayna olduğu için bu arada çok fazla iz bırakıyor. Demiş olduğum gibi bunların kullanımı gerçekten çok zor. Böyle ilk dolabımızı açtığımızda şöyle annem naylon kaplarını ve kullanmadığı, çok sık kullanmadığı tencerelerini şöyle üst katlara koymuş. Şurada da meyve çayı vesaire yaptığında kullanmış olduğu böyle bir filtreli demlik var. Yine meyve sıkacağı var ve şurada iki tane tepsisi var. Sonrasında bu yanındaki dolaptaysa şöyle birlikte açıp bakalım. Böyle bu tarz bakliyattır, işte çerez, Lina'nın bisküvileri var. İşte kullanmamış olduğumuz çekirdektir, işte bu tarz çerezdir, ceviz sucuğu, bu tarz yiyeceklerimizi falan kaplara koyup koymuş. Ve şöyle göstereyim. Günlük tabak, kase, bu tarz şeylerini koymuş. Şöyle kapatalım. Ve yine aynı şekilde burada da günlük servis tabakları, pasta tabakları ve çay bardağı altlıkları mevcut.
Şöyle yine uzaktan da göstereyim. Böyle bu dolaplar bu şekilde. Şimdi şuraya geldiğimizde ise burada böyle minik hemen bardaklarımıza doldurmamız için böyle minik bir sürahimiz var. Şöyle 3 tane baharatlığı var annemin. Birinde nane, kekik ve karabiber var. Bunlardaysa tuz ve karabiber var. Pardon, tuz ve pul biber var. Sonrasında burada Arçelik'in bu herkesin bilmiş olduğu ikili bir Türk kahvesi makinesi var. Tezgahının deseni de bu şekilde. Alt kattaki dolaplara geçelim isterseniz. Şöyle açtığımızda yine annemin günlük kullanmış olduğu tencereleri, tavaları ve şöyle aşağıda da işte kavanozlar, kışlık konserveler, reçeller, pekmezler, işte paketi açılmamış soslar ve şurada Nutella falan. Yine şu tarafta tost makinesini görüyorsunuz. Burası da böyle bu şekilde. Burayı da kapatalım. İlerleyelim şöyle. Burayı açtığımızda ise yine böyle üst katta böyle büyük cam kaseleri, borcamları, tepsileri ve yine aynı şekilde burada da tavaları, böyle küçük yumurta tavaları, işte ne derler ona, çömlek değil de küçük güveçleri, büyük güveci bu şekilde yine böyle buraya istif etmiş. Burayı da kapatalım, ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan göstermiş olayım. Böyle şu şekilde sizler de görebilin. Böyle demiş olduğum gibi tepsidir. Böyle çay demleme, ne derler ona? Çay demlenir, meyve sıkacağı hemen böyle elde. Yukarıda yine çok sık fazla yani kullanmamış olduğu tencereleri mevcut. Neyse şöyle gösteriyorum. Böyle çerezdir, işte bisküvidir. Çok fazla yine günlük kullandığımız işte akşam çayın yanına fıstıktır vesaire o tarz eşyalarını da kuru yemiş daha doğrusu diyeyim. Abur cubur tarzı eşyalarımızı da buraya koyduk. Bu arada bu da benim böyle küçükken kullanmış olduğum suluğum. Şimdi Lina için saklıyorum. Bekleme çekmeyi öğrenirse. Olduğumuzdaysa şöyle aynayı hemen açıyorum. Burada böyle günlük yemek tabakları, günlük cam kaseleri, küçük tatlı tabakları ve minik kaseleri mevcut. Diğer tarafa geçelim isterseniz. Şöyle buradaki aynayı da açtığım zaman şöyle Şöyle görüyorsunuz. Çay bardağı altlıklarımız mevcut. Yine pasta tabaklarımız ve yemek servis tabaklarımız mevcut. Burayı da tekrardan kapatıyorum. Arkadaşlar ayna gerçekten mutfak dolaplarını ayna yaptırmak isteyen varsa bizim gibi temizliği çok zor. Bir önceki videomda da söylemiştim. Annem temizlik işleriyle çok fazla uğraştığı için, yani temizlik çok sık yaptığı için bizimkiler yine çok fazla el izi kalmıyor ama şu an bu videoyu çekmek için bile bir iki dokunuşumda şurada görebilirsiniz. İzler kaldı, öyle söyleyeyim. Annemin şöyle baharatlıkları arkadaşlar. Şöyle kahve makinesi var. Bunu hepiniz birçoğunuz biliyorsunuzdur. Arçelik'in ikili Türk kahvesi makinesi. Şurada birinde tuz, birinde pul biber var. Bunlarda da yine üçlü set, bu da karabiber, kekik ve nane var. Şurada da suyumuz hazırda, öyle her zaman tutuyoruz. Arkadaşlar şöyle alt tarafa geçtiğimizde de şöyle kapakları birlikte açalım isterseniz. Şöyle annemin böyle günlük çok fazla sık kullanmış olduğu tencereleri falan var burada. Tenceredir, tavadır. Bunları böyle bu şekilde hemen günlük elin altından, hatta bugün bile bunlardan kullandığımız oldu. Kullanıp geri yerine koymalık. Bunlar bu tarafta. Aşağı indiğimizde ise tabii ayrıntı göstereceğim size. Böyle konservedir, tost makinesidir bu şekilde. Hemen onun yan tarafına geçtiğimizde ise şöyle yine kapakları açalım. Şöyle size daha net göstereyim. Böyle küçük tavalar, çok sık fazla kullanılmayan yuvarlak kaseler vesaireler de bu tarafta. Arkadaşlar böyle sağa doğru ilerledikçe burada en alttan başlayayım, bir mikrodalga fırınımız var. Biz bunu çok fazla kullanmayı tercih etmiyoruz. Zaten sizler de kullananlar da biliyordur. Isıtılan yemekleri çok fazla sulu değilse börek, hamur işi tarzı şeyleri çok fazla sertleştiriyor ve çok zararlı. Bu yüzden onun yerine ocakta ısıtmayı tercih ediyoruz. Ondan sonrasında yine bunun üzerinde böyle bir cam dolabımız var. Onu da şöyle sizlere açıp göstereyim. Bu cam dolabımız da bu şekilde arkadaşlar. Üst katta çok fazla kullanmamış olduğumuz çay bardakları vesaire misafir için çıkardıklarımız. Yine misafir bardak takımları var annemin. Şöyle kadeh ve meşrubat bardağı olmak üzere. Şöyle gold tepsileri var. Yine böyle sunumlukları var. Şöyle aşağı indiğimizde ise yine şöyle gold bir tepsisi, arkada kahve yanı su bardakları mevcut. Onun önünde de böyle bir iki takım Türk kahvesi fincanı var. Yine böyle misafir çay bardağı ve yine şöyle goldlu, pembeli bunun takımı olan bir şekerlik var.
Burayı da kapatıp ilerleyelim. Arkadaşlar böyle mikrodalganın hemen alt kısmında şöyle annemin 3 tane çekmeceli dolabı var. İlk çekmecede tahmin edersiniz ki böyle yine renk olarak dolaplarıyla uyumlu tercih ettiği böyle yine aynı renk tonlarında bir kaşıklığı var. Zaten kaşıklık burada günlük kaşık, çatal, bıçakları mevcut. Şöyle alt kısımda da böyle baharattır, kahvedir, işte günlük yemeklerde kullanmış olduğu baharatlar mevcut. Sonrasında en alt çekmecede de bunda hiçbir şey yok. Bunda sadece böyle günlük kullanmış olduğu havluları var. Şöyle açıp size de bir iki tane böyle göstereyim. Püsküllü vesaire. Bu şekilde. Açtım, geri kapatamıyorum. <laughs> Sonrasında burada böyle fırınımız var. Bunu annem kendi yaptı bu arada bu havluyu. Burası da böyle bu şekilde. Arkadaşlar bu tarafta da görmüş olduğunuz gibi annemin davlumbaz, ocak ve normalde altta fırın olur ama bizde böyle altta mutfakta çamaşır makinesi var. Birçok insanın zaten çamaşır makinesi genelde mutfakta oluyor. Çünkü banyoda yer olmuyor. Bir de benim annemin banyosunda biraz fazlaca dolap olduğu için böyle çamaşır makinesini mutfağa koyduk. Renk olarak da böyle siyah camlı olması da annemin mutfağına yakıştı. Görüyorsunuz zaten siyah cam ağırlıklı bir mutfak. İsterseniz bu tarafta da hemen ayrıntı bir bakalım. Şöyle annemin davlumbazı böyle siyah cam. Bunun temizliği aşırı derecede zor ama dediğim gibi bendeki de, daha doğrusu bendeki de siyah cam ama kesinlikle kullanımı ve temizliği çok zor. Annem böyle arkayı da siyah cam yaptırdı yine. Şöyle yakından da göstereyim hemen. Böyle arkası da siyah camlı oldu. Yani böyle davlumbazla takım yaptık. Normalde buradaki ocak da siyah ocaktı. Ama sonra onda bir sorun çıkınca ve değiştirince böyle annem bu seferkini ve biz de tabii ki beyaz olmasını istedik. Çünkü siyah ocak gerçekten çok sorun. Hazır yenileyecekken siyah değil beyaz olsun istedik. Beyaz cam yaptırdık. Böyle alt kısmında da yine siyah camlı bir çamaşır makinemiz mevcut. Şöyle ilerlediğimizde burada annemin böyle bıçakları, silikon kepçeleri, tahta kaşıkları vesaire hemen böyle ocağın yanında rahatça kullanabilsin diye hemen böyle bir ayaklı kaşıklığın içerisine koyduk. Burada annemin yağdanlığı var böyle bu şekilde. Zaten bunlar herkeste vardır. Zeytinyağı var içerisinde. Böyle. Şimdi hemen şöyle sizinle birlikte şuradaki dolapların içine bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz annem böyle çeşmesini de goldlu işlemeli olarak tercih etti. Çünkü mutfakta siyah, gold ve fuşya ağırlıklı. Böyle hemen buradan çekerek başlayalım isterseniz. Böyle burada günlük su bardakları, pardon günlük çay fincanları ve kahve fincanları var. Hani böyle evlerimizde olur ya, iki tane kalmış olur, takım bozulmuş olur ama atmazsınız, o şekilde. Bunlardan birkaçı ikili, birkaçı yani şu ikisi de takımı bozulmuş olan. Bunlar yine annemin çay fincanları. Annem çayı cam bardakta değil fincanda içmeyi seviyor. Şu arkada da 2-3 tane böyle önceden almış olduğumuz kahve yanı tek böyle değişik otantik bardaklar var. Sonrasında yanına geçtiğimizde hemen şöyle burayı da açalım. Burada da günlük su bardaklarımız var. Ayaklı, arkada ayaksız olanlar da var. Böyle bu şekilde. Sonrasında şuradaki dolaba geçelim isterseniz. Buradaki dolapta böyle buz koymak için bir kasesi var, buzluğu var. Yanında şöyle minik kaseleri mevcut. Onun yanında da şöyle çakmakları vesaire var. Annem tezgahın üstünde çok fazla kalabalık ve kargaşa sevmiyor. Ben de öyleyim aslında. Tezgahın üstünde oldukça boş görmek istiyoruz. Bizde öyle bir algı var açıkçası. Annem de dediğim gibi tezgahın üstünde çok böyle karmaşa olsun, işte bir şeyler olsun istemiyor. O yüzden tezgahın üstü bomboş. Şurada sadece kaşıklığı ve zeytinyağlığı var. Karşıda da görmüş olduğunuz gibi baharatlı ve kahve makinesi var. Onlar da artık zorunlu olanlar. Sürekli kullandıklarımız, onları da maalesef dolapların içine saklayamayız. Şöyle arkadaşlar burayı da şöyle açtığımda annemin işte cezvesi, birkaç tane çok sık kullanmadığı pasta tabağı. Yine bu tarz böyle nasıl derler sunum yapmak için birkaç tane tabağı vesaire yine o şekilde. Burayı açalım. Burada da böyle kahve fincan takımları, Nescafe bardakları, üst katta pasta takımları, ikramlıklar, küçük sunumluklar, kaplar.
Arkadaşlar böyle bu şekilde az önce göstermiş olduğum dolabın alt kısmında da bulaşık makinesi var. Arkadaşlar annem mutfağına masa olarak beyaz cam masa tercih etti. Mutfağı siyah olduğu için böyle üzerinde siyah desenler olanı seçmiştik biz aldığımız zaman da. Yine böyle sandalyelerinde böyle yumuşak, süngerli diyeyim. Süngerli bir şekilde siyah tercih etmiştik o zaman. Yine mutfakla uyumlu olsun diye. Mutfağın genel eşyaları bu şekilde siyah, gri, beyaz, fuşya, gold. Ben bu renkleri yakıştırıyorum. Zaten mutfak yapılırken de ben çok istemiştim bu renkler olmasını. Çizimi bize geldikten sonra da ben gerçekten çok beğenmiştim. Öyle söyleyeyim. Hala da çok beğeniyorum. Bence farklı bir havası var. Şimdi şu tarafa geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu tarafa geldiğimizde ise annemin dolabı Samsung marka. Zaten annemin birçok beyaz eşyası Samsung marka. Annemin evinde Samsung'u çok fazla görebilirsiniz. Çünkü gerçekten kaliteli ve sağlam oluyorlar. Yani çok uzun yıllar idare edebiliyorlar. Mesela bizim içerideki televizyonlarımız da Samsung'tur. Gerçekten yıllarca idare eden ürünler. Şimdiden buzdolabı için aklında tereddüt olanlar varsa Samsung'u gönül rahatlığıyla önerebilirim. Şu şekilde anneminki gardırop tipi buzdolabı. Bu buzdolapları görüntü olarak çok güzel oluyorlar. Ben de aslında kendi buzdolabımı alırken böyle gardırop tipi istiyordum. Fakat benim taşındığım evde buzdolapları için ayrılan yere bu şekilde bu ölçüdeki dolap olmuyordu. Gerçekten dış görüntü olarak çok güzel ama maalesef ki içi çok dar oluyor. Bizler de kalabalık aileleriz. Yani evimizde market alışverişi yaptığımızda ya da bir yemek yediğimizde kalan yemek vesaire çok fazla olduğu için böyle bunların içine sığması mümkün olmuyor. Gerçekten benim dolabım yani tek kapak olmasına rağmen böyle iki kapak değil. Onda mesela bundan daha fazla yer var. Öyle söyleyeyim. Dezavantajı var. Bu taraf komple buzluk bölümü. Şu dijitali gördüğünüz taraf arkadaşlar komple buzluğa ayrılmış bir bölüm. Yani aslında çok çok geniş değil ama buzluk için biraz fazla oluyor. Çünkü annemin ekstradan zaten derin dondurucusu içeride mevcut. Şimdi bu tarafa gelelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu tarafa gelelim artık. Şöyle arkamda annemin televizyonunu görüyorsunuz. Rengini de görüyorsunuz. Mutfağıyla uyumunu da görüyorsunuz. Bu televizyonun biz görür görmez hemen anneme ne olur bunu alalım demiştik. Bu bizim mutfağımıza çok yakışır diye. O şekilde bunu da beğenmiştik. Gerçekten de annem mutfağına çok fazla yakıştı. Bir de ben şu üç rengin uyumunu çok seviyorum. Gri, gold ve fuşya. Bence hatta siyah. Bunlar birbirini tamamlıyor. Böyle farklı bir şey ortaya çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Bunu da biz mutfağa çok uydurmuştuk. Gerçekten de dediğimiz gibi oldu. Çok yakıştı. Zaten mutfaklara çok büyük televizyonlar da açıkçası kullanılmıyor. Yani özellikle çok büyük değilse mutfağınız çok büyük bir televizyona gerek yok. Bu da bizim işimizi görüyor zaten. Böyle altında da Kumandası var. Birkaç tane böyle gerekli eşyadır, bir nottur, böyle bir market listesidir. Koymak için şöyle bir altında beyaz bir raf. Arkadaşlar arkamda da görmüş olduğunuz gibi biz mutfağımızın tüm duvarlarını bu duvar kağıdıyla kaplattık. Çünkü mutfakta duvar kağıdı kullananınız var mı bilmiyorum. Vardır muhakkak. Ama mutfakta duvar kağıdı kullanmak gerçekten avantajlı oluyor. Özellikle desenli seçerseniz avantaj iki katına çıkıyor. Biz aslında temizlik açısından değil görüntü açısından istemiştik. Çünkü evimizin birçok odasında duvar kağıdı mevcut. Ama şöyle bir şey var. Bizim başkalarından da duyduğumuz şu şekilde gerçekten bir sildiğinizde hemen böyle zaten çok fazla leke belli etmiyormuş eğer desenli olursa. Bir sildiğinizde de hemen geçiyormuş. Yani bir duvar boyasına yağ değmesiyle duvar kağıdına değmesi aynı değilmiş. Ama biz bunu bu açıdan almamıştık. Tekrar söyleyeyim. Biz gördüğümüzde çok beğenmiştik ve bu mutfağı yeniden yaptırdığımızda duvar kağıdı yaptırmak zaten aklımızda vardı. Görmüş olduğunuz gibi 3 boyutlu. Böyle bunun siyahı da vardı ama artık çok boğar diye gri tercih ettik. Arkadaşlar bu arada annemin şöyle mutfakta kullanmış olduğu 2 adet avize var. Bu iki avize de ve taşlı. Şöyle yakından da göstereyim size. Şu şekildeler. Böyle taşlı ve gold, yine duvar kağıtlarına da uyacak şekilde. Arkadaşlar benim mutfak tur videom bu kadardı. İnşallah kendi evime geçtiğimde isteyen birkaç kişi vardı. Onlar için kendi evimin mutfağının videosunu da çekerim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala daha kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız da lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.